Elzem bir sisin hüzünlü rengidir yorgun günü kapsayan. Ladese tutuştu bulutlar, lodos üstüne. Çarmıha gerdiler vapurları hiç acımadan. Sise karışıyor suyun çığlığı. İlmeği takılmış gibi sökülüp duruyor rıhtım. Bir solukluk yer açın diyor ayağı seken serçe. Kaç kilometre hızla uçmalıyız ki karşı kıyıya. Hep acele ve acildir oysa Kadıköy'de öğlen oluşu sabahın. Ve karşı kıyıda bir Konstantinopol düşüdür sabah. Cihangir'den başlayıp Karaköy rıhtımına salınan boylu boyunca nü bir kadın gibi uzanmış Beyoğlu'nun topuk tıkırtılarıdır geçmişin dehlizlerinde usanmadan kırıtan. Arsız bir boğaz düşüne dönüşür ilham perilerinin aymazlığı. Kavuşmak gibi bakar davetkar selamı karşı kıyının. Zührevi kıpırtılar düşer poza. Puslu bir gökyüzü girer araya. Nanik çeker üstüne kuruntu. Hamili meçhul ve cesur bir İstanbul atlar denize. Batmak ve çıkmaktan ibaret olur kulaçlar. Beykoz'da bir balıkçı barınağına sığınır aşk. Kavuşmak, Sarıyer'de bir börekçinin un kokulu gündüz düşleridir altı üstü. Yahut Ortaköy'de hayalini kurmaktır ilahi sevgilinin. Yeni camide kuşların uçuşmasıdır belki. Sultanahmet ve Eminönü arası seyyah bir tramvaya tutunmaktır aslında gidip gelen saatin sarkacı gibi. Düşlerin imbiğinden süzülenlerdir İstanbul'un her sureti. Dev bir tabloda yine sıkışıp kaldı çürümüş soluklar. Dönüp dolaşıp düşüyor elimize ikindiye ayakta ve soğukta varmanın manifestosu. Yorgunuz. Üstelik bir gelincik yaprağı kadar da çaresiz. İyice dilsizleşiyoruz. Sağırlar ıslık çalamazmış. Doğru mu bu?
Karpuz kabuğu gibi kendi kendini yarıyor muamma. Küf yeşilidir ya çöreklenmek, renk körlüğünde kolay gelir yüreklenmek. En güzel gülümseyen gözyaşımızken bir o kadar da hilekardır İstanbul'u sensizken düşlemek. Elzem bir savunmaya dönüşüyor ser verip sır vermeme hali. Hani hep hazırda duracaktı o iskele. Şiir Erkut Durmuş, Mine Özdemirtaş. Yorum Erkut Durmuş.